Herbamina kahvesini deniyoruz ikinci gün. Arkadaşlar biliyorsunuz dün ben ilk kez bu Herbamina kahvesini içmeye başladım. Ee, size şimdi kısa bir geri dönüş bildirimi yapayım. Ee, bildirim olarak şunu söyleyebilirim ki kesinlikle bu kahve sizi tok tutuyor. Bundan artık <laughs> eminim. Kendim denedim, onayladım. Fakat e, tok tutmasından ziyade aşırı derecede çok su içittiriyor ve e, yani arada sırada bir baş dönmem olmadı değil. Yani oldu. Ee, şimdi yorumlara bakarak da tabii ki de biraz korktum. Çünkü çok kişi yazmış. Ee, işte abla dikkat et, e, şu ve şu var vesaire vesaire. Ee, işte hastanelik olursun falan diye. Arkadaşlar çok haklısınız. Kesinlikle katılıyorum size. Ee, neden katılıyorum? Çünkü sadece bu Herbamina kahvesini tüketirseniz tabii ki de hasta, hastanelik olursunuz. Şöyle, bu kahveyi içiyorsunuz ya, yeme yemekten kendinizi kesmeyeceksiniz. Yani zaten bu kahve size belirli bir tokluk oranı veriyor. Ee, eskiden yüzde elli yiyorsanız şu anda sadece yüzde yirmisini yiyebiliyorsunuz veya yüzde on beşini yiyebiliyorsunuz ama yemelisiniz. Öyle yani. O yüzden ben denemeye devam ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum ve tabii ki de ben kahvemi hazırladım. Görüşürüz. Hadi öptüm size.